Bana bir masal anlat baba, içinde bütün oyunlarım kurtla kuzu olsun, şekerle bal. Baba bir masal anlat bana, içinde denizle balıklar, yağmurla kar olsun, güneşle ay. Anlatırken tut elimi, uykuya dalıp gitsem bile bırakıp gitme sakın beni. Anlatırken tut elimi, uykuya dalıp gitsem bile bırakıp gitme sakın beni. Bana bir masal anlat baba, içinde tüm sevdiklerim, içinde İstanbul olsun. Bana bir masal anlat baba, içinde bütün oyunlarım kurtla kuzu olsun, şekerle bal. Baba bir masal anlat bana, içinde denizle balıklar, yağmurla kar olsun, güneşle ay. Anlatırken tut elimi, uykuya dalıp gitsem bile bırakıp gitme sakın beni. Anlatırken tut elimi, uykuya dalıp gitsem bile bırakıp gitme sakın beni. Masal anlat baba, içinde tüm sevdiklerim, içinde İstanbul olsun.
Baba. Bana bir masal anlat baba, içinde bütün oyunlarım, kurtla kuzu olsun, şekerle bal. Baba bir masal anlat bana, içinde denizle balıklar, yağmurla kar olsun, güneşle ay. Tut elimi, uykuya dalıp gitsem bile bırakıp gitme sakın beni. Anlat anlat baba, içinde tüm sevdiklerim içinde İstanbul olsun. Anlat baba, içinde bütün oyunlarım, kurtla kuzu olsun, şekerle bal. Baba bir masal anlat bana, içinde denizle balıklar, yağmurla kar olsun, güneşle ay. Anlatırken tut elimi, uykuya dalıp gitsem bile bırakıp gitme sakın beni. Anlatırken tut elimi, uykuya dalıp gitsem bile bırakıp gitme sakın beni. Bana bir masal anlat baba, içinde tüm sevdiklerim içinde İstanbul olsun.
Bana bir masal anlat baba, içinde bütün oyunlarım, kurtla kuzu olsun, şekerle bal. Baba bir masal anlat bana, içinde denizle balıklar, yağmurla kar olsun, güneşle ay. Anlatırken tut elimi, uykuya dalıp gitsem bile bırakıp gitme sakın beni. Anlatırken tut elimi, uykuya dalıp gitsem bile bırakıp gitme sakın beni. Bana bir masal anlat baba, içinde tüm sevdiklerim, içinde İstanbul olsun. Baba. Bana bir masal anlat baba, içinde bütün oyunlarım, kurtla kuzu olsun, şekerle bal. Baba bir masal anlat bana, içinde denizle balıklar, yağmurla kar olsun, güneşle ay. Anlatırken tut elimi, uykuya dalıp gitsem bile bırakıp gitme sakın beni. Anlatırken tut elimi, uykuya dalıp gitsem bile bırakıp gitme sakın beni. Bana bir masal anlat baba, içinde tüm sevdiklerim, içinde İstanbul olsun.
Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz kanala abone olup bildirimleri ben abone olup bildirimleri açıp videoyu beğenin. Bugün sizlerle birlikte çok on abone on abone özel bir şey yaptık. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir baba ve kızın hikayesini yaptık. Beğenirseniz çok sevinirim bu danslarımı da. Ben çünkü çok çok on abone olmak istiyordum. Lütfen ee, bu bunun için like atın, abone olun, bildirimleri açmayı unutmayın. Çok emek verdik yani. Çünkü çok zordu yapması. Ben bile yapamadım. Ama zor zor yaptım ve bunu başardım. Evet, gene söylüyorum. Videoyu beğenip kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Sizin için burada bir ekip kurduk. Ha, buradaki herkes bizim ekibimiz. Evet, ekibimiz değildi normalde. Ama ya ekibimiz diyorsa diyorsam başka insanlara, neyse. Bizi tanımıyorlar daha, çok abonemiz olursa şey olacaktır. Gerçekten bir ara tam yüz aboneye geldim mi yüzümü göstereceğim arkadaşlar. Şu an Roblox karakterimi değiştirmiş bulunmaktayım. Eğer siz bana arkadaşlık isteği atarsanız kabul ederim yani. İstediğiniz gibi her oyunda varım. Benim videolarımı izleyip o oyunda olabilirsiniz. Ya, merak etmeyin, bu oyunun ismini de vereceğiz. Tabii ki de bunu, bu şarkıyı kendim de söylemedim. Kendim internetten buldum, açtım yani. O kadar zor da değil yani ama bir aradan şey yapmamız oldu. Diğer YouTuber'ları söyleyeyim. Ve siz de izlerseniz belki YouTuber'sanız söyleyeyim. Belki şey yapabilirsiniz siz.
Böyle arkadaşlar, şöyle yeşil ekranımız da var. Evet arkadaşlar, videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın ve görüşürüz.